Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Toy Mix adında bir yumurta buldum şokta. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar. Bakacağız, içinde Lego var galiba. Bilmiyorum, ben alırken öyleydi. Bunların içinde genelde ben eskiden aldığımda hep Lego oluyor. Dur ya şu. Şoklarda bulabilirsiniz de ben Lego var galiba içinde arkadaşlar ya. Aynen arkadaşlar ya, içinde Lego var. Lego bir tane var da. Açtık. İçinden Lego çıktı. Şöyle bir Lego. Şöyle bir Lego çıktı. Şimdi bunu açacağız arkadaşlar da. Bakalım. Ha, dinozor galiba. Bakalım bize hangi dinozor çıkacak. Galiba şu kanatlı olan var ya arkadaşlar. O çıkacak arkadaşlar ya. Bakalım, paket açılımı yapıyoruz şu an. Lego'nun paket açılımı. Orijinal değil bu. Galiba orijinal de olabilir. Şu an bilmiyorum. Açtık bakalım. Bakalım hangi figür çıktı. Dur bakalım. Hangi figür? İçinde daha bir şey var mı ya? Böyle bir iyice içini araştırmak istiyorum. İçinde daha bir şey var mı? Hı. Yok. Bakalım hangi figür çıktı? Şöyle parçaları var. Evet arkadaşlar, içinden şöyle bir dinozor çıktı böyle. Bunu ben Ice and Fire modunu biliyor musunuz? Oradaki ejderhaya çok benzettim. Ice and Fire kutusu bu bence. Baksanıza, Ice and Fire'daki ejderhaya benzettim ben bunu da. Benziyor mu onu bilmiyorum. Şurada kanatları var. Bu uçuyor arkadaşlar. Böyle bir dinozor çıktı. Bunu Ice and Fire'da bir tane böyle bir yaratık vardı. Dinozor vardı. Yok pardon, ejderha vardı. Onu çok benzettim ben böyle de. Lightning olabilir şu an, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, şöyle bir dinozorumuz çıktı içinden. Şimdi bunu buraya alalım. Bir oyuncak dinozor. Lego arkadaşlar. Gerçekten Lego bu arada. İçinde farklı farklı, wow, farklı farklı dinozorlar var bunun içinde. Arkadaşlar içinden bir adet oyun hamuru, bir de böyle bir şey çıktı. Bunu mesela sürpriz yumurta videolarımda, oyun hamuru sürpriz yumurta videolarımda falan kullanırım. Bunu şimdi buraya alacağım. İçinden de bir lollipop çıktı ama asıl büyük sürpriz buydu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok böyle videolar istiyorsanız aşağı like atmayı unutmayın ve beğeni atmayı unutmayın derken şu şeyimize de bakalım nasıl çalışıyormuş. Bu şey. <clears throat> Bakalım nasıl bir şey. Fıstıkçık. Bu arada kendi kendine çıktı bu manyak. Yani biz eve geldiğimizde bunu açık gördük kafesini. Kendi çıktı.
Güzel çıktı mı anne?
Evet. Anne bak kız. Bak dinozor çıktı, Lego.
Ya güzelmiş bak içindekiler.
Güzel.
Yine alırız, tamam mı?
Tamam. Kinder Sürpriz gibi değil yani.
Değil, bu daha güzel.
Arkadaşlar Kinder Sürpriz'inki bok gibi ya. Bunu atma, bunu atma.
Onlar senin.
Ya onu atma canım.
Sen benim canım.
Yani öbürü bok gibi, bir de içinden oyun hamuru çıktı. Dur bakalım bu nasıl bir şey, bir oyun hamurmuş. Benim Play-Doh var arkadaşlar. Onu ben size şöyle göstereyim bir dakika. Şunun içinde Play-Doh'larım var. İçine saklıyorum genelde. Bakın Play-Doh'larım var ama Play-Doh gibi avantaj sağlıyor mu? Ona bakacağım. Bu arada Play-Doh aldım, hep böyle sürpriz yumurta videoları falan çekerim. Mesela Minecraft sürpriz yumurtası çekmeyi düşünüyorum. İlk bölümden bir Minecraft patlatalım diye düşünüyorum. Bakın şöyle bir oyun hamuru çıktı. Garip. Bunun içinde şekerlerim var. <laughs> Şöyle değişik bir kombin yaptım. İçinden de şöyle bir oyun hamuru çıktı. Bir de içinden dinozor. Belki arkadaşlar bu dinozoru şeyde mesela dinozor sürpriz yumurtası yaparsam orada kullanırım gibime geliyor. Böyle çok güzel gerçekten. Bak avını yakalamış. <sighs> Abi çok güzel ya. Bir de arkadaşlar Triceratops var. Bir de arkadaşlar değişik bir Lego oyuncağı daha buldum ben de. Bu Lego. Bakın bu Lego. Lego. Şöyle göstereyim. Lego parçası bunlar. Lego mu bilmiyorum ama Lego değil galiba arkadaşlar. Bunlar bir dinozor paketi. Ama Lego. Yani gerçekten Lego'ya benzettim. Bu arada oyun hamurlarım da şu şekilde Play-Doh. Neyse arkadaşlar, videomu ben burada bitiriyorum. Görüşürüz, hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum.